Eli biraz iyi. Ya bir yeri sakatlayacaksınız. Siz de şunlar gibi frisbee oynasanıza. Kız oyunu kızım o. E işte ben de oynamış olurum.
Ya çok istiyorsan git onlarla oyna. Bak şimdi ne yapacağım. Fettah! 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 Fettah!
Fettah!
Alo Fettah, iyi misin?
Fettah! İyi misin Fettah?
İyi misin?
Alo.
Korkma. Sadece toprağa gideceğim. Sonra toprak olacağım. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yürüyeceğim. Ondan sonra çiçeğin özüne ulaşacağım. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı sen olacaksın Mehmetcan.
Ya amma abarttım be abi.
Alır ısırsın seni Fettah. Çok korkuttun ya. Bittin oğlum sen. Gel gel.
Olduğunuz yerde kalın. İkiniz de odama geliyorsunuz. Hemen. Bu okulda kavga istemiyorum, tamam mı? Anladınız mı beni? Duymadım.
Anladım.
Anladım.
Göreceğiz. Hadi barışın bakalım.
Mehmetcan.
Barışmadan bu odadan çıkamazsınız. Hadi çıkın şimdi.
Senle barıştık sanma, sonra görüşeceğiz.
Ben çok meraklıyım sanki seninle barışmaya.
Fettah yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Sen de arabaya yaptığının cezasını çekeceksin.
Yok öyle zengin çocuğum diye havalı havalı gezmek. Sökül bakalım paraları.
Çekilin yolumdan be. Oğlum bizim dövmemize gerek kalmadı. Bunlar sağlam döver zaten.
Yok para.
Var var.
Yalnız olmaz öyle şey. Onlar üç, o tek. Yakışmaz bize öyle şey. Hakan, Doruk, Selim gelin bakayım yavrum.
Nasıl yani?
Okulun karizmasını üç çocuğa mı çizdireceğiz oğlum?
Versene.
Bir sorun mu var birader?
Yok seninle bir derdimiz. Yürü git.
Siz gidin lan buradan.
Gitmezsek ne olur?
Temiz bir sopa yersiniz o olur.
Kalabalıklar, gidelim hadi. Yazdım bunu bir deftere.
Okumak yazman var mı lan senin?
Hiç beklemezdim senden, sağ ol.
Önemli değil.
Niye kurtardın beni?
Onlar üç kişiydi. Sen tek kişiydin. Babam bana güçsüzden yana olmayı öğretti. Gücünden hava atmayı değil.
Sağ ol. Barıştık mı?
Şimdilik evet. Ama babamın parasıyla bize hava atmayı yine de dersen hayır.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.